Hepinize selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir kasayla geldik abi yine. Yeni gözde oyunumuz Big Bass Bonanza 1000'deyiz. 30.000 TL güzel bir kasa var. 32.000 TL. Dalışımızı yaptık 100 TL'den. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun. Hadi bakalım balıkçı efendi. Şansımız bol, kazancımız çok. Kelle balıklar bol olsun abi. 2'dir 3'tür. Güzel balık yakalıyoruz. Umarım devamını getirir. Gel bakalım ilk elden 100'den girdik abi. Bak şimdi sakın puşluk yapma. Buradan ilk etapta bir seriye bağlaman lazım ki oyunumuza rahat rahat devam edelim. Bol balık bol fotoğraf olsun. Daha ilk elden girdik. Ama girdiğimize değmesi lazım. Yoksa mantara bağlar oyun. Hiçbir şey yok. Görüyor musun? Girdik ama bir işe yaramadı maalesef. Son iki. Ulan bari bir tane daha bir şey ver. Bir işe yarasın. Fıs. İşte bak bundan sonra şimdi bizi var ya süründürebilir. Bir kere girdi ya şimdi 10 kere geri alacak. İlk girişte güzel bir şey alsaydık rahat oynardık en azından. Hadi bakalım ara ödeme. Bastığımız çıktı en azından. Yardırmaya devam. Bir daha. Gel. Gel abi. Bağla seriye gelsin. Bak 140'tan girdik. Puşluk yapma. İkinci girişimiz. En az 2x olsun ama boş atıyorsun be. Hadi kelle balık. Şuradan bir koysak 140 bin. Ama göstermiyor hiç. Hiç aralardan maralardan geçmiyor maalesef. Bak lan. Versene lan şurayı işte. 10 numara ekran. Son spin'e ver bari.
Ulan 2 tane 3 tane atıyor, gerisini getiremiyor. Şimdi bir kere aldık abi. Bir geri vites yapalım. Oyunun aklını bulandıralım derken 3. girişimiz. 3. girişimiz olsun artık. Çek fişi oğlum. 1 de 2 de kalma. En az 2x olması lazım. Ekrana bak ya. 7000 kaçtı. Bana da gidiyor 200 TL atıyor. Bağla gelsin. Çok güzel, devam. Haydi kelle balık. Aha bazuka geldi. Umarım büyük balık vardır. Bir tane varmış. Gene iyi, kötü değil. 2200. Bakalım 2'ye gidebilecek miyiz? Bakalım 2x'e gidebilecek miyiz? Dibine kadar geldik abi. Yap oğlum, çok güzel. Bak bu olur işte. Güzel ekran, güzel ekran. Fişeksin. Fişeksin. Bir de 2x'e girdik. Ulan iyi ki geri dönmüşüm ha. İyi ki de geri dönmüşüz abi. Devam. Var mı son spinde? Aynı hareketi yapsa var ya direkt 3'e gideriz ha. 2'ye girince kesiyor oyunu. Bir şey yok. Ulan bırak gidelim işte be. Buraya kadar iyi gidiyoruz. 2x'te fotoğraf gelmiyor abi. Görüyor musun? 2'dir aynı şeyi yaşıyoruz ya. Bir tane at lan bari. Lan vicdansız. Anasını satayım. Tam seriye bağlıyoruz oyunu. Kesiyor ya. Heh. Sonunda da verdi, Allah razı olsun. Puşt. Kaçıncı girişimiz oldu? 3. Ya şu 2'ye 2'ye giriyoruz ama hiçbir şey alamıyoruz. Kelle balığın gelmesi lazım. Haydi aslanım. Haydi koçum.
Gir bir daha. 140. Olmadı. Sürünme modu başlasın. Ulan gözünü seveyim. Bugün bizi boş gönderme ya. Bir dolu bir boş yapmayalım. Ne zaman büyük balığı alsam bir sonraki oyunda patlıyoruz. Hiçbir şey yok. 160. Gel lan 160. Gel lan 160. Dördüncü oyuna girişimiz. Seversin bizi. Seversin. Ver şu kelleyi. Alalım 160'ı kaçalım. Haydi koçum. Burada seriye bağlıyorsun ama 2x'e girince duruyorsun. Bak aradan aradan kaçmaya başladı. Tak kancayı al içeri. İki tane yan yana gitti. 160'tan girdik, yine küçük balıklar geliyor. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Kaç oldu ya? Yüksekten giriyoruz, bir şey alamıyoruz. 2x hayal oldu. Bu ne lan? Bu ne anasını satayım ya? Yalandan içeri alıyor. 4 kere oyuna girdik abi ama hiçbir şey yok. Hala yerimizde sayıyoruz. Beti yükseltiyoruz, oyun duruyor. Girer mi? Lan bir de şu 180'in tadına baksak ya. Aa, ara ödeme geldi. En azından attığımız çıktı. 200. Yine geri vites yapacağız ya. Dur 120 yapalım bakalım.
Ulan tam düzlüğe çıktık. Ufaktan başladığımız yere geri döndük ya. 4 kere de göğe oyuna girdik. 150 sen yap bari be. Ne oldu? Fişi çektiler mi? Vay anasını satayım ya. 3 taneden biri tutmaz mı? 160. Hadi lan, hadi lan. 180. Düşmeyelim daha fazla. Fıs olduk, görüyor musun? Tam güzel gidiyordu, kestiler oyunu. Mantara bağladı. 250 yapacağız. Vay arkadaş. Bir daha 120 yapalım. Anasını satayım. 10 numara giden oyun hale geldi ya. Şimdi uğraş dur. Şu büyük balığı ne zaman alsam ertesi gün patlıyoruz ya. Alıştık artık bu duruma.
Bakalım. Şansımız artık. Buradan da alamazsak var ya muhtemelen patlarız. Bu kaçıncı oyun oldu çünkü. Kasayı toparlasak gene iyi. Şöyle güzel bir ekran patlatmaz mısın? Olur, olur. Olur, güzel olur. Ulan 7 spin var, bakalım girecek mi? Hadi lan. Abi şöyle bir gitse var ya 3'ü de garantileriz ha. Bir kesmese 3'ü garantileriz. Her türlü patlatırız diye düşünüyorum. Durdun mu? Bir daha lan, bir daha lan. La oğlum büyük balık, vicdansız. 150'den girdik. 300 TL veriyorsun. Hadi kapanışta bir tane daha at şuraya. Vermedi be. Bakalım 2x'e girdik yine. Heveslendik ama umarım bir puşluk yapmaz yine az önceki gibi. Devam. Of, ekrana baksana abi. Alsaydın ya lan orayı. Oy oy, 300 bin. 300 bin gitti, 300 bin. 300 bin gitti, vicdansız. Bari 3'e git. 300 bin gitti. Gir lan 3'e. Gir lan koçum 3'e. Boş sallıyor puşt. Aha. Ananı avradını senin ben. Devam lan. Hadi be koçum. Son 2. Var mı kelle? Abi direkt 300 alırız ya. Olsun, bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da iyi. 5700. Çiçek. 10x'e 2 fotoğraf. 10x'e 2 fotoğraf. Hadi aslanım. Son oyun. Son oyun olsun, patlatalım. 2 fotoğraf atacaksın. Of. Vicdansızlık yapma be.
Ulan yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. At şu iki fotoğrafı. Boş at lan boş. Gelmiyor, görüyor musun? Ananı avradına söveceğim şimdi senin. Güzel ekran çekti lan. Güzel ekran çekti. Tam sövecektik bak. 10.800. Hadi bir tane boş at. Bir tane boş at. Puşt. Gönder. Bir tane boş at. Gel lan, 10x geldi. 10x geldi, 10x. 10x'e girdik. Canını okumamız lazım. Son 2. Hadi lan aslanım. Hadi lan yiğidim. Boş geçme sakın. 10x'teyiz, boş geçme. Aha, canını okudum şimdi senin. Şimdi senin canını okudum. Ne gelirse kar abi, ne gelirse. 10x'teyiz, ne gelirse kar. Var mı büyük balık? Süpersin. Süpersin koçum benim be. Koçum benim be. Uğraştık uğraştık vurduk abi. Uğraştık uğraştık vurduk. 43.500. Adamın dibi. Adamın dibi. Devam. Yüzlük yapacağız. Fazlası var. Atarsa tabi. Of, ekranın güzelliği. Oğlum 10x'teyiz. Kendine gel lan. Fotoğraf gönder. Çiçek. Çiçek abi, 2 spin kaldı. 18.000. Ulan var ya, uğraştırıyorsun. Kendine sövdürmeden yapamıyorsun. Kapanışta bir sağlam bir şey yapmaz mısın? Atmaz mısın? Ne oldu lan? Boş salladı. Olsun, 118.000 abi. Dur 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 dur. 118.100 TL. Tertemiz. Al abi, bu 100 TL'de sana sadakam olsun. Bu 100 TL'de sana sadakam olsun lan. O kadar uğraştık. Sonunda turnayı gözünden vurduk abi. 118.000. Efsane oyun oldu be. Bir seriye bağladı bak, oyun bir açıldı. Burada işte sabırlı olmasak, üstüne gitsek patlayacağız abi. Hepsini geri çekecekler. 10 numara 5 yıldız. Kaçar gideriz. Arkamıza dahi bakmayız dostlar. Kendinize iyi bakın. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bu oyun efsane abi. Bozmazlarsa bu oyun efsane gidiyor. Bakalım şansımıza. Selametle.